Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Keyfiniz, sağlığınız, huzurunuz, aşk ve paranız bol olsun. Güzel bir gün diliyorum. Bugünkü niyetlerinizde, kahve falımızda neler var? Sizler için içip kapattığım kahveye bakmaya başlayalım. Ne dersiniz? İyi iyi, güzel. <laughs> İçimizde sıkıntılar olduğu gibi duruyor gördüğünüz gibi. Tabağa bir şey kalmamış ama niyetlerle alakalı aslında güzel görseller de var tabii ki, yani güzel bir fal. İlişkiler arkadaşlar, ilişkiler bu aralar niye böyle çıkıyor? İlişkiler diyeceğim önce. Oturmuş izliyorsunuz, baya baya oturmuş izliyorsunuz. Eş, partner, karşınızdaki kişi bir yöne yönelmiş, bir yere gitmeye mi çalışıyor? Altında bir görsel var. Şimdi siz oturduğunuz yerde ayaklarınız böyle incelmiş çıkmış. Çünkü aslında bir haber alınmış. Aranızda bir mevzu yaşanmış ve bu mevzu aslında bir tıkanıklığa da sebep olmuş. Oturduğunuz yerde eş ya da partnerden haber bekliyor olarak görünüyorsunuz. Partnere baktığım zaman biraz arkasını dönmüş. Yani aslında gitme tarafında olan bir kişiyle birlikte olabilirsiniz. Bulunduğu yerden biraz da ayrılmış görünüyor aslında. Uzak ve mesafeli de olma ihtimaliniz çok yüksek, görsellerinde çıkmış. Şimdi burada karşınızdaki kişiyle alakalı beklenti, ondan beklenti içindesiniz. Aslında burada bir ayrılık mı yaşanmış sorusu bana geliyor. Yani ya da şöyle diyelim, ayrılığınızla alakalı niyet tuttuysanız bununla alakalı önümüzdeki süreçte sizi neler bekliyor sorusunun cevabını bulmaya çalışalım. Burada önümüzdeki süreçte karşınızdaki kişi aslında hayatıyla alakalı tek başına adımlar atma ya da yoluna tek başına devam etme tarafında. <clears throat> Önümüzdeki süreçte ayaklarınızı bağlayan bu konuyu çözmeye çalışacaksınız. İletişime geçmek isteseniz de yalnız karşınızdaki kişi sizinle iletişime geçmek istemeyebilir. Bulunduğu yerde bir kişiyle dertleştiğini görüyorum. Bu yakın çevresi, akrabası olabilecek birisi ve aslında önümüzdeki süreç için çok iyi bir cevap veremeyeceğim. Çünkü burada kaçmaya çalışan görsellerde çıkıyor partneriniz. Hani uzaklaşmış, uzaklaşmaya da devam edecek. Burada aslında siz karşısına şöyle 1,5 ay sonra bir çıkacaksanız bir çıkacaksınız ama diretiyor arkadaşlar. Yani hani çözmeye çalıştığınız konu mu var? Almaya çalıştığınız bir şeyler mi var? Hani ne bekliyorsanız burada sonunda önüne çıkacaksınız ama hani ayağı kocaman olmuş görselleri aslında ayak direteceği, vereceği bir şey varsa da vermeyeceği, vermemeye çalışacağını ifade ediyor. Burada tıkanıklık olur. Dediğim gibi eğer bir şey almayı da düşünüyorsanız istediğiniz kadar önünde durun. Oradan giriyor, buradan giriyor, yoluna devam ediyor. Görselleri çıkmış. Şimdi bugün için niyetlerinizde haneniz alakalı ya da hanenizdeki konularda neler var diye şöyle bir genelleme yapalım.
Bulunduğunuz alanda aslında yardım almadan bir şeyleri yapmaya, bir şeyleri çözmeye çalışıyorsunuz. Eş ya da partner bir yöne, bir yola, konuşamadım. Bir yola ya da yöne, yönelmiş diyemedim, yönelmiş ya. Yönelmiş. Siz de aslında nasıl biliyorsan öyle yap der görsellerinde çıkıyorsunuz. Ama burada önüne bir engel çıkacak. Yani burada yapmaya çalıştığı neyse hanenizdeki kişinin bir engelle karşılaşacak ve bu engelle de ayakları dolanabilir. Aslında burada siz o döngü içerisinde baktığım zaman canınızı sıkan konular olarak görünüyor. Yani fevri davranışlarla birlikte önünüzde bazı sıkıntılar olabilir. Bu sıkıntıları gene o döngü içerisinde de izleyecek olarak görünüyorsunuz. Niye izliyorsunuz, niye müdahale etmiyorsunuz diye düşünüyorum şu an. Çünkü aslında eşinize baktığım zaman çok dik başlı. Kafaya taktığı konuda bitti, tamam, daha da konuşacak bir şey yok diyor. Ama o ayaklar dolanınca sizden destek isteyecek. Orada aslında dediğim gibi ayaklarınız böyle dengede durmaya çalışıyor. Yani aslında gene iyimser olmaya çalışacaksınız. Fakat hani şöyle diyeyim, 1,5 ay sonrasında biraz sinirlenmiş görünüyorsunuz. Burada aslında bugünkü niyetlerle alakalı eş ya da partner ya da hanenizdeki kişi kim ise onunla zıtlaşmaya gideceksiniz arkadaşlar. Burada sisli puslu bir alan. Siz geçmişe bakıyorsunuz, o gelecek konularıyla ilgileniyor ya da siz geleceğe bakıyorsunuz, o geçmişte takılmış konularıyla ilgileniyor ve burada ilgilendiği konulardan dolayı aranızda da mesafe ya da anlaşamama durumları söz konusu olur. Şimdi burada çocuğunuzla ilgili, mesela okuyan bir çocuğunuz, 12-13 yaşında bir çocuğunuzla ilgili niyet tutsanız derdim ki uğraşıyorsunuz, çok dik başlı, inatçı, kafasına koyduğunu yapmaya çalışıyor. Ama bu aralar yapmaya çalıştığı şey ayaklarını dolanır. Sonrasında siz onu tekrar uyarırsınız ama gene dik başlı, gene farklı yönlere bakıyor. Yani sizi dinlemez, gene bildiğini okur. Bildiğini okudukça da ayaklar birbirine dolanır. Aslında keşke dinlese ama dinlemeyen görselleri var ve illaki önü tıkanıyor. Yani öyle ya da böyle sıkıntıları olur. Bu sıkıntıların da özellikle dışarıdan bir kişiyle kavga ya da tartışmaya girme durumu söz konusu da olabilir. Burada sanki sırtında bir bıçak, yani sırtımdan hançerlendim gibi düşünün. Beklentileriyle ya da hayatıyla ilgili verdiği kararlarda zarar görür görselleri de var. Bunu değiştirebilir miyim? Bunu düzeltebilir miyim? Sizin yapabileceğiniz bir şey yok. Çünkü burada inat ettiği konulardan asla caymam, diretiyor. Direten bir kişiyle uğraşırsınız, sözün özü diyelim arkadaşlar. Ha, bu durum ne kadar sürer derseniz de böyle bir 2-3 ay sürer. Ondan sonra da mecburi olarak küçülmüş görsellerde çıkıyor. Gene farklı şeyler çıkartır ama bu alttan alta böyle <laughs> alttan alttan ilerleyip pat diye bir şeyleri çıkartıyor çünkü karşınıza. Yani düşünüyor, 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 düşünüyor. Tamam diyor, bu doğrudur diyor. Pat giriyor. Gene bir sakinlik dönemi var ama gene bir şey çıkartır. Gene önünüzde durmuş. Hani burada şey de var.
Siz hayatınızla alakalı kararlar vermek isteseniz de karşınızdaki kişinin verdiği kararlardan dolayı böyle bir adım atayım ben de şunu niyetleneyim, şunu yapayım diyemiyor görsellerinde çıkıyorsunuz. Hep o taraftan sanki acaba ne olacak korkusu var. Burada Y harfi ve N harfi çıkmış. Sizde ya da onda olabilir. Artı bir de şunu söyleyeyim. Evli çift görselleri var falımızda. Bir niyetle alakalı gene aynı şekilde. Aranızda bir kişi var. Burada siz ayrılık, uzaklaşma durumları söz konusu olabilir. Olan bu çünkü görsellerde çıkmış. Göz var, nazar var. Eşinizde var yalnız göz nazar. Bir de arkasından dua eden birisi var. Hani burada da aranıza giren kişi dua eden kişi olarak görünüyor. <sighs> Bakıyorum şu anda. Siz de ters dönmüşsünüz, o da ters dönmüş. Arkasında dua eden kişi var. Biraz da fişekliyor. Yani durum şu an stabil. Aynı durum devam eder. İlerleyen süreç için çok bir şey diyemem ama eşiniz çok kişiden fikir alıyor. Mesafeli olduğu, uzakta telefonla görüşerek bile aldığı fikirler var. Parasal konularda da sıkıntısı var. Bunu da aslında size yansıtıyor ya da yansıtmıyor. Görsellerinde çıkmış. Şimdi gene aynı şekilde para, maddi kaynaklar neler var? Şimdi bir kere elim kolum bağlı, sırtımda yüklerim var, konuşmam gereken kişiler var diyorsunuz. Yani bu biraz daha iş hayatıyla alakalı. İş hayatıyla alakalı 2-3 kişi arkası arkasıya görüşmeler yapacaksınız. Bu görüşmelerin sonucunda bir bekleme ama bu beklemede şey var. Bekliyorum ama olumlu cevap alacağım. Bir ay içerisinde hem de. Bulunduğunuz alanda konuştuğunuz kişiler size el açmış görsellerinde çıkıyor. Yani sizinle alakalı aslında beklentileri var. Bu beklentileri karşılıyorsunuz. Yalnız siz onlardan beklenti içindesiniz ve bu beklentileri sanki karşılayamıyorlar. Karşılayamıyorlar diyorum. Söylemiyorsunuz da farkında değiller. Ya da söylüyorsunuz, irdelemiyorsunuz. Şimdi burada eller yok çünkü sizde. Elin olmaması aslında hani derler ya, ağlayana emzik var. Ağlamadığınızı gösteriyor biraz. Düşünüyorsunuz, takılıyorsunuz, istiyorsunuz ama bir ağlama durumu <laughs> olması gerekiyor burada. Burada çünkü en yakın zamanda görüşeceğiniz kişi size direkt el uzatmış, isteklerinizi onaylar. Bir kişi var biraz huysuz ama sizden hani isteklerinizle alakalı karşınızda ezilecek birisi. Çünkü gerçekten hak etmiş olduğunuzu almaya çalışacağınız bir döngüde görünüyorsunuz. Bir bölümünü alırsınız, bir bölümü de arkası arkasıya gelecek olarak görünüyor. Aslında bugünkü falımızda niyetleriniz paraysa Şubat sonunda daha rahat görsellerde çıkıyorsunuz. Şubat'a kadarki olan döngüde de elinize elinize koyuyorlar. Direkt burada Şubat ayında kese açmışsınız, elinize alıyorsunuz ve o sırtınızdaki kamburlaşmış yükler, sıkıntılar da hafiflemiş görsellerinde çıkıyor. Şimdi bugünkü maddi kaynaklarla alakalı genelleme yapacak olursak konuşmanız, görüşmeniz gereken bir durum var. Bundan olumlu cevaplar alırsınız ve bu olumlu cevaplarla birlikte Şubat ayında size sıkıntı olan maddi konuları çözersiniz görseli var.
Şimdi burada duruyorum <laughs> çünkü çalışmıyorsunuz diyelim ki. <clears throat> Maddi kaynaklarınızla alakalı beklenti içinde olduğunuz kişiler size el açarlar. Aslında şöyle söyleyeyim, parasal konularda tökezleme olabilir bu aralar. Ama bir döngüden sonra da beklenti içinde olduğunuz bir kese var çünkü o keseyi elinize alırsınız. Burada başlangıç görselleri de bir işe başlama, bir para alma görselleri de Şubat 15'ten sonrası olarak görünüyor arkadaşlar. Ama bugün tutulan niyetlerde güzel taraf şu. Buradan da anlatacağım şimdi zaten. Bir şey çıkmayacağını tahmin ediyordum. <laughs> Çünkü güzel. Niyetlerde aslında beklentilerinizin karşılanacağı cevabı var. Ufak tefek sorunları aşacaksınız ama bunlar gerçekten ufak tefek. Biraz da iş konularıyla alakalı sizin bir adım atmanız gerekiyor ki önünüzdeki sisli puslu alanı aydınlatabilirsiniz. Burası güzel görsellerde sadece şunu diyeceğim. Bırakmış gitmiş hanenizde olmayan bir eş ya da partner varsa geri dönmez. Burada gene tek başına ilerliyor. Kendince bir şeylere başlamaya çalışıyor görselleri var. Arkasından bakmayın, hayatınıza devam edin diyebilirim. Boşuna beklersiniz yani bu kişi baya baya takmış kafaya yalnız yaşamayı ya da hayatına da tek başına devam etmeyi. Kancalı görsellerde çıkıyor zaten. Burada da T harfi bir ekstra olarak gelmiş. Önü açık olsun diyelim. Çünkü aslında çok da kapalı bir önü yok. Aile konularında sadece sıkıntı yaşayan birisi olarak çıkmış. Evet sevgili dostlar, bugünkü falımız bu şekildeydi. Güzel bir fal. Bazı yerlerde nokta vermem gerekti. Genelleme yapamadım orada. İyi dediğim, güzel dediğim şeyler önünüze düşsün. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz bol olsun. Önemli olan biraz da onlar aslında. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki kahve falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.